Merhaba ulan sayın dinleyen ve izleyenler. Bugün size anti yaratıcı yazarlık derslerinin ilkini anlatıyorum. Nereye kayboldun mına koyayım diyen olursa pankreas kanseri tanısı aldım ve bir süre tedavi falan oldum. Benim gibi bir adamın böyle boktan bir hastalıktan ölmeyeceğini tahmin ediyordum zaten. Her zamanki gibi haklı çıktım. Bu hastalık döneminde boş durmayıp bir kitap yazdım. E, bir kitap yazıp yazarlık dersi mi veriyorsun lan sen kimsin diyenleri duyar gibiyim. Aslında bu dönemde can sıkıntısından birçok yaratıcı yazarlık atölyesine katıldım. Hepsine hastırın lan demek için bu videoyu hazırladım diye düşünebiliriz. Ancak kitap nasıl yazılıyor, hikaye nasıl anlatılır gibi şeyleri de anlatacağım kendi çapımda. Kitabı yazdınız. Bu kısım kolay. Şimdi bunu nerenize sokacaksınız kısmını da anlatacağım. Bu konuda tecrübeliyim. Çok rahat olun. Size doğru şeyleri ben anlatacağım. Şimdi önce kitap yazmak isteyen gerizekalı insanlara birkaç tavsiye verelim. Oturun yazın. Bu kadar basit. Bu biraz göt sıkmak ve sabır ister. Bunu yazarken çok net öğrendim. Daha önce bir şey yazmadıysanız size tavsiyem reklam senaryolarıyla başlamak. Reklam senaryosu ne alaka ya diyen sesinizi size yediririm çocuklar. Bir şey biliyoruz ki anlatıyoruz. Oturup romana başlarsanız ilk cümleyi bile yazamama ihtimaliniz çok yüksek. Reklam senaryosu nasıl oluyor? otuz saniyede derdinizi anlatmanız lazım. Hikayenizin giriş, gelişme ve sonucunu. Ayrıca ürünün sloganını da ekleyin buraya. Kıymetli zamanınızda hem bir şeyi tanıtıp hem seyirciyi etkileyecek hem de sloganı patlatacaksınız. Beyniniz dar zamanda çok şey yapma alışkanlığı kazanacak. Ayrıca laf olsun diye replik yazamazsınız. Her saniyeniz kıymetli. Bunu unutmayın. Peki yazdığımın kaç saniye olduğunu nasıl hesaplayacağım diyen aptallar için şöyle diyebiliriz. üç kısa replik varsa ve Word sayfasında yazdığınız varsayıyorsak yarım sayfanız otuz saniyeye denk gelecektir. Çok da önemli değil. Siz yarım sayfada bir senaryoyu anlatın ama içinde en fazla beş replik olsun.
elli tane ürün seçin ve reklam senaryosunu yazın. Şimdi yazdıklarınızı okuyabilirsiniz. Sizce kaçı muhteşem reklam olur? Sıradan değil, herkesin konuşacağı, sloganın dilden dile dolaşacağı reklam olur. Bir düşünün bunları. Eğer beşin üzerinde ise sizce bunu kafası çalışan birine okutup bir oylatın. Eğer beşin üzerinde çıktıysanız ilk aşamayı geçtiniz. Tabii tek kişi de olmayabilir, beş altı kişiyi de oylatabilirsiniz. Ama beşin altındaysa tekrar yazmaya devam edin. Beyninizi daha fazla çalıştırmalısınız ve kısa zamanda çok şey anlatmayı öğrenmeniz lazım. Anti yaratıcı yazarlık atölyemizin ilk kısmını başarıyla geçip bok kafalı yazar adayı sertifikamızı aldınız. Tebrik ederiz. İlerleyelim ama biraz bu yaratıcı yazar atölyelerini anlatmak istiyorum izninizle. Şimdi ilk baştan söyleyeyim. Bu atölyeleri yapan lavukların hepsinin tek derdi para. Bu çok net. Sanat için, yazar yetiştirmek için atölye yapan kişi çok net bir şekilde söyleyeyim, yalancıdır. En hafif tabirle yalancı. Para istemek dışında hepsinin tek bir ortak noktasını gördüm. Kitap okuyun, sürekli okuyun. Hikaye anlatmakla kitap okumanın ne alakası var ya? Kimin kitabını okuyalım desen benim kitabımı okuyun derler. Hikaye anlatıcılığının tarihini bilmiyorlar bir kere. Avcı toplayıcılarda başlamış hikaye anlatıcılığı. Bu kişiler çok mu kitap okumuş? Hadi kitap yok, çok mu hikaye dinlemiş? Hayır. Sadece başlamışlar anlatmaya hikayelerini. Sonunda başarılı olanlar, ilgi görenler geliştirilmiş. Bu olay böyle. Ve daha sonra bunları duyanlar, dinleyenler başka hikayeler anlatmış. Olayın gelişimi bu. Çok kelime öğreniyormuşum kitap okuyunca. Doğru mu? Evet. Kelime dağarcığım genişliyormuş. Tamam. Bir dili bilip kendini ifade edebiliyorsan iyi bir hikaye anlatabilirsin arkadaşım. Bakın, edebi değeri çok yüksek bir eser olmayabilir. Ama şu an Türkiye'de edebi değeri olan bir roman yazıldığını görmedim. En azından yirmi yıl içinde böyle bir şey yazılmadı. Buna her şekilde iddiaya girebilirim. Şimdi geri zekalı kişiler kitap okumayın dediğimi düşünebilir ya da söyleyebilir. Yani bunun konuyla hiç ilgisi yok.
Usta yazarları tabii ki okuyun. Ama romandaki hikayeyi okursanız okur olursunuz. Yazar olacaksanız yazarın ne yaptığını okuyun. Romana nasıl girmiş? Hikayesindeki karakterleri ve ortamı nasıl anlatmış? Sonrasında kahramanın başına gelen sorunları nasıl kurgulamış? Ve bence en önemlisi karakterin gelişim ve değişimini nasıl ortaya koymuş? Okurken bunlara bakarsanız bir şeyler öğrenirsiniz. Kitap okumanın size bir faydası olur. Neyse, konuyu çok uzatmayalım. Bu konuda sabaha kadar tartışabilirim isteyen kişiyle. Kendi kendime de tartışabilirim ama bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Önemli olan çok kitap okumak değil, kitabı nasıl okuduğunuzdur. Tam konuyu değiştirecekken son bir şey daha geldi aklıma. Yarım bıraktığınız, beğenmediğiniz kitapları mutlaka okuyup bitirin. Sonra neden beğenmediğinizi, neden sıkıldığınızı düşünün. Bu size ne kadar? Kafanız çalışıyorsa çok şey. Malsanız boşa zaman kaybı. Malsanız zaten kitap yazmanız da zaman kaybı. Ben Orhan Pamuk kitaplarını bile sonuna kadar okuyorum. Böyle söyleyeyim. Zaman kaybı değil. Sadece bu kitapların neden bu kadar kötü olduğunu sorguluyorum ve kendime dersler çıkartıyorum. Neyse olan konumuza dönelim diyorum. Ne biçim insansınız? Konuyu buraya kadar getirdiniz. Şimdi Word sayfası olarak beş on sayfalık hikayeler anlatma zamanı. En az on tane hikaye yazın. Sonra bunları okuyun. Bu hikayeler Tolstoy'la, Kafka'yla kapışabilir mi? Eğer evet diyorsanız affedersiniz ama sizden bir bok olmaz. Bu on hikayeyi kitap okuyan ve zeki beş kişiye okutun ve her hikayeye not vermelerini isteyin. En iyi hikayenizi dikkatlice okuyun. En fazla oy alan hikayenizi dikkatlice okuyun. Diğerlerinden ne fark olduğunu düşünün. Ve sonra hepsini çöpe atın. Ben daha önce bir senaryo yazıp yönetmenliğini yapmış biri olarak söylüyorum. Yazdıklarını çöpe atamayan biri asla iyi bir yazar olamaz. Bu konuya asıl roman konusuna gelince değineceğim. Bu söylediklerimi yaptıysanız bir kitap yazmaya hazırsınız. Yani atölyemizin ikinci aşamasını geçtiniz. Artık bok kafalı değil, geri zekalı bir yazar adayısınız.
Oturup yazmaya başlayın demek, ilk kitabını yazmaya çalışan birine karşı ayıp olur. Kahraman ya da kahramanlarınızın yolunu kafanızda çizin. Yaşadığı ya da yaşayacağı olayları demiyorum. Karakteriniz romanın başında nasıl biri, sonunda nasıl biri olacak? Bunu bilmezseniz yanlış yollara saparsınız. Bu kesin ve net, tartışmasız. Pek dizi izlemesem de izlediğim popüler bir diziden örnek vereyim isterseniz. Breaking Bad'in senaristi kim bilmiyorum ama ilk bölümlerde hımbıl, ezik, kimya öğretmenini yazarken sonlarda emin olun ki herkese kafa tutan, tutkulu, hırslı bir adama dönüşeceğini adı gibi biliyordu. Yani kendi halinde bir kimya öğretmenini yazayım diye başlamadı ilk cümle. Emin olun bundan. Kitabı yazdıysanız ve sonunda bittiyse ne yapacağız? Aslında kitap kesinlikle bitmedi. Bence yine başlıyor. Kendinize bir kuluçka süresi verin. Bu kişiden kişiye değişir. Başka bir şeyle uğraşın. Geceleri akın, karıya kıza koşun, belgesel izleyin. Kafanız dağılana kadar kendi yazdığınızdan ve diğer kitaplardan uzak durun. Ben beş derim, sizin için on olur. Onu bilemem. Kişiden kişiye değişir. Eğer bu süreyi atlattınız, kafanız dağıldı. Şimdi kitabını tekrar oku. Beğenmediğin, daha iyi olabilecek kısımları not al. Şimdi kitabı çöpe atıp tekrar yazmaya başlamaya hazırsın. Bu çok acımasızca gelebilir ama en doğrusu bu. Ben açıkçası dokuz kez sıfırdan yazdım aynı kitabı. Aynı hikayeyi. Kendime sorduğum tek soru şuydu bitti dediğimde. Bu hikayeyi ben daha iyi anlatabilir miyim? Benim gibi muhteşem bir insan. Cevabım hep evet, daha iyisi olabilir. Onuncu seferde kendime sordum. Sen yüce insan, bunu daha iyi anlatabilir miydin? Cevabım evet oldu. Ama artık yeter ya amına koyayım diyerek bitirdim ve yeni romanıma başladım. Çünkü artık karakterimden <laughs> sıkılmaya başladım. Aynı şeyi yaz, değiştir, dur. Ve yazdığım şeyi roman diye yayın evlerine yollamaya başladım. Asıl hikaye o zaman başlıyormuş, benim haberim yokmuş. Hafif safmışım diyelim. Ya da bu konulardan haberim yokmuş. O kısmı da anlatacaktım ama yoruldum ya. Kitap yazdıktan sonraki süreci daha sonra anlatırım.
Peki senin kitabın nerede diyen olursa çok yakında her yerde diyorum. Tüm kitap evlerinde. Konusunu falan anlatıp hafif reklam yapan hareketlerde bulunmak isterdim ama bu videoyu da buraya kadar izleyen olur mu <laughs> bilemedim. O yüzden gereksiz bir reklam olur diye uğraşmak istemiyorum. Sadece kitabın adını verip videoyu bitireyim isterseniz. İsim uzun ve ismin içinde ya da kelimesi geçtiği için iki alternatif sananlar var. Aslında kitabın tam ve net adı şu: Tanrı öldüyse ben kiminle berabere kaldım? Ya da Ölüler, Aptallar ve Diğer Adam. Buraya kadar dinleyen olduysa kafasına sıçayım diyerek bitiriyorum. Ekşi Sözlük'te kitabın başlığını açan olursa çok sevinir ve karşılaşırsak bir bir ısmarlarım. Video burada bitti. Kapatabilirsiniz gerizekalı herifler. Hoşça kalın.